Konuşma ve dinleme ile ilgili e, dikkat etti, dikkat etmemiz gereken konularda bilgi vermeye çalışacağım. Evet, e, müşterileri e, kimler dinler? Müşterilerimizi, gelecek olan misafirlerimizi e, dinlemesi için ne yapmamız lazım, nelere dikkat etmemiz lazım? Bu konulara bir bakalım. Öncelikli olarak onun önem verdiği konular nelerse o konularda yaklaşmamız gerekiyor. İkincisi, o grubun düşüncelerini, e, o grubun, o grupla kendi ortak fikirlerini onlar kabul etmek isteyeceklerdir. Diğeri de aklında tutmak istediği şeyleri zaten not alacaktır. Buradan e, nelere dikkat ettiğini zaten anlayabiliriz. Diğeri can noktası. Şimdi biz karşı tarafa e, bir şeyler anlatacağız ama karşı tarafta da anlatılanları dinlemeyi bilmemiz gerekiyor. Eğer siz karşınızdakini dinliyorsanız karşılıklı iletişim olduğundan dolayı çok daha sağlıklı e, sonuçlar elde edilecektir. Bir şey anlatırken karşınızdakini empati yaparak, yani o anda o kişinin yerine kendinizi koyaraktan neyi anlatmanız, ona nasıl yaklaşmanız gerektiğine dair karar vermeniz gerekiyor. Fikirlerinizin kesin olarak doğru olduğunu, mutlaka bu fikir doğrudur diye yaklaşmama, yaklaşmak yerine o kişiyi de dinlemek ve onun fikirlerini de alarak o şekilde yürümemiz çok daha sağlıklı sonuçlar ortaya çıkaracaktır. Peki, dinleme tekniği diyoruz. Ee, dinleme ve konuşma süreleri birbirinden çok farklıdır. Siz yaklaşık e, dakikada yüz yirmi beş kelime konuşabilirsiniz. Ama siz dakikada dört yüz kelimeden daha fazlasını dinleyebilirsiniz. Zaten sürekli olarak konuştuğunuz zaman bu yorgunluk olarak ortaya çıkar. Ve sürekli aklınızda, e, aklınızda işte neler söylemeliyim, e, hangisini öncelikli olarak söylemeliyim, önce hangi soruya cevap vermeliyim şeklinde sürekli akıl meşgul olur. Fakat karşı tarafa da söz hakkı verdiğiniz zaman onun da e, söylediği süre içerisinde veya soru sorduğu zaman içerisinde sizin bir düşünce fırsatınız olur. Onun için karşı tarafa da söz hakkı verip bu dinleme tekniğini uygulamamız gerekiyor.
Burada e, değerlendirme, yani konuşmanın değerlendirilebilmesi için, dinlemenin nasıl olacağını değerlendirebilmemiz için burada maddeleri şimdi tek tek beraber bakacağız. Anlamak ve özetlemek. Öncelikli olarak kişi, e, kişinin söylemek istediklerini doğru bir şekilde anlamalıyız. Bilgiyi doğru olarak anlatmalıyız. O kişiye bilgileri anlatırken de detaylarıyla değil, konunun özünü çıkartıp, çünkü ne kadar kısa sürede anlatırsak o kadar fazla bilgiyi karşı taraf alabilecektir. Konu arttıkça e, dinleme olayı sürekli olarak aşağı doğru iniş gösterir. İkincisi, önceden düşünmek. Yani kişiyle görüşmeden önce e, nasıl bir kişiyle görüşeceğinizi bilerekten ve hangi konuları ona anlatmanız gerektiğini daha önce, daha önce düşünerekten hareket etmeniz gerekiyor. Mesela burada anlatılacak olan konu motivasyonla mı ilgili, işe girişle mi ilgili veya bu kişinin başarılı olması için nelere dikkat etmesi gerekiyor, bununla mı ilgili? Öncelikli olarak konuyu saptamamız ve bu saptanan konu üzerinde e, çalışma yaptıktan sonra e, buraya gelip anlatmamız gerekiyor. Önce düşüneceğiz, sonra anlatacağız. Üçüncüsü iletişim. Olayları iyi bir şekilde anlatabilmeniz için ve anlayabilmeniz için iletişimin, yani karşılıklı olarak soru cevap şeklinde konuşmaların gerçekleşmesi gerekiyor. Tek taraftan yapılacak olan e, konuşmalar sağlıklı değildir. Bunun için de e, ne kadar bilgili olursanız olun, ne kadar e, konuya hakim olursanız olun, bunların hepsine ön yargısız olarak e, yaklaşmamız, e, bu şekilde iletişime geçmemiz çok önemli bir konu. Peki dördüncü konu, konuşma aralıklarından faydalanmak. Biraz evvel söylediğim gibi e, ara sıra durduğumuz zaman ne konuşacağımızı veya sorulan soruya ne yanıt vereceğimizi, karşı tarafın anlattığı e, konuyla hemfikir miyiz yoksa orada bir farklılık mı gösteriyor düşüncemiz? Bunların hepsini o boşluklarda, aramalarda bunlara e, düşünüp bunları söyleyebiliriz. Yine karşımızdakinin zaten ellerini oynatması, e, elini yüzüne götürmesi, saçıyla oynaması gibi farklı davranışlardan e, onun dikkatini e, olumlu mu olumsuz mu olduğunu anlayabiliriz ki bunlarla ilgili de daha sonra başka bir eğitim vereceğiz. Peki dinleme yeteneği için ne yapmamız lazım? Yani dinlememiz için sabırla karşı tarafa ne kadar uzun konuşursa konuşsun dinlemeyi bilmemiz lazım. Ben bunu e, dinlemeyi bilmekle alakalı bir örnek vermek istiyorum.
Ee, Kapadokya'da otel müdürlüğü yaptığım bir dönemde müşteriler geliyor. Ee, gelen müşteri işte çok sinirlenmiş bir vaziyette. Hayır biz burayı istemiyoruz. İşte odalar iyi değildi, hizmet iyi değildi falan gibi böyle bir olumsuzlukla karşı karşıya kaldım. Onlarla konuştum. Ne oldu? Sorunun ne olduğunu e, öğrendim. Daha sonra e, kendileriyle işte anlattığı, arka arkaya anlatıyor ama sabırla dinliyorum. Bir süre sonra o yüzde yüz olan sinirlilik kısmı yüzde altmışlara düştü. E, ben cevap verdim. Tekrar onlara söz hakkı verdim. Yine bir şeyler söylediler. Onlar da yine sakin bir şekilde yanıt verdikten sonra gayet güzel bir şekilde, gayet olumlu bir şekilde otelden ayrıldılar. Kendilerinin telefon numarasını almıştım. Telefonla daha sonra aradım ve bu kişiler e, otelimize gelip tekrar ikinci kez rezervasyon yaptırıp otelimizde kaldılar. Onlar gelecekleri zaman odaya çiçek e, ve meyve bıraktırdım. Ondan sonra da teşekkür ederek benim kartımı alarak olumlu bir şekilde oradan ayrıldılar. Orada ben sadece onları dinledim. Başka hiçbir şey yapmadım. Dinledim. Dinlediğimi de jestlerle, mimiklerle karşı tarafa gösterdim. Çok büyük bir şey yapmamıştım. Ama eğer dinlemeseydim belki de bu şikayetlerin olduğu e, otel e, otellerde şikayet var diye bir bölüm var. Orada belki de bizlerle ilgili olumsuz bir sürü şeyler yazılacaktı. Ama sadece o anda birkaç dakika dinlemem, güzel bir şekilde onlara sakin bir şekilde cevap verebilmem, sonra sadece bir dakikalık süren bir telefon görüşmesi. Hepsi buydu ve çok güzel olumlu sonuçlarla ayrılmışlardı. Demek ki dinlemek bu kadar önemli bir şey. Peki bir de argümanlara bakalım. Yani bu argümentlerle, bahanelerle kişilerin ee, bu işten kaçmaları veya bu işi yapamayacağını düşünmeleri, kendilerine güvenmemeleri gibi olaylar söz konusu olabilir. Bunlarla eminim sürekli karşılaşıyorsunuzdur. Peki en çok karşılaşılan bu altı tane madde ve neler diyebileceğimizle ilgili şöyle bir e, hazırlık yaptık. Bakalım bir de bu tarafı dinleyin nasıl olacak. Biz bu işi düşünelim. Daha sonra karar veririz. Ürünle ilgili bilgileri anlattınız. Yararlarının ne olduğunu anlattınız. Ee, bizimle birlikte çalışmak ister misiniz dediniz. Karşı taraf dedi ki tamam biz bir düşünelim. Siz de dediniz ki tabii düşünmek sizin hakkınız. Ee, buraya kadar geldiniz. Bizlerle beraber e, bu şeyin, şirketin tanıtılması, ürünün ne olduğu, bunlarla ilgili bilgi aldınız, zaman ayırdınız. Peki ben size e, hediyenizi ne zaman getirebilirim?
Karşı tarafa verdiğimiz olumlu yanıtlardan bir tanesi. Peki başka bir örneğe bakalım. Tanıdıklarınızın böyle bir toplantıyı izlemeye vakitleri var mı? Arkadaşlar vakti biz yaratırız. Evde oturan, işsiz olan bir kişinin vakti yoktur. Çok yoğun olan holding sahibinin vakti vardır. Bu nasıl oluyor? Vakti biz yaratırız. Şimdi karşı tarafa yine söyleyeceğimiz, aa tabii haklısınız. Karşı tarafa olumlu olarak ilk giriş olumlu. Evet haklısınız. İşte e, çok düşüncelisiniz, çok doğru düşünüyorsunuz gibi bir yaklaşım. Evet, bu kişilere çekiliş hediyesinden bahsetmek istiyoruz. Bununla ilgili seve seve geleceklerdir. Öyle değil mi? Karşı tarafa verdiğimiz yine olumlu bir e, yanıtla diğer kişilerin de gelmesine neden olacaktır. Başka bir örnek verelim. Kimi davet edeyim ki? Pek tanıdığım yok. Bununla ilgili e, farklı açıdan yaklaşabiliriz. Bir tanesinde evet e, sizler bana çok olumlu bir intiba bıraktınız. Eminim çok kişiyi de bu şekilde etkileyeceksinizdir ve birçok kişinin gelmesine neden olacaksınızdır diye de yaklaşabiliriz. Veya kimlere işte e, kimleri çağırabilirim derken, evet selamlaştığınız herkese çağırma hakkınız var. E, bir düğün yapsanız kaç kişi gelirdi? Değil mi? Kimleri davet edeyim dediği zaman e, bir düğün yapsanız kaç kişi gelirdi diye sorabiliriz. Yine bizim dostlarımızın hepsi burada. Çağıracağımız hiç kimse yok. Burada da iki şekilde yaklaşabiliriz. Kimi çağırabiliriz diye. Sizi seven birçok kişinin olduğuna, birçok dostunuzun olduğuna inanıyorum. Birçok kişiyi getirebileceğinize inanıyorum şeklinde olumlu bir yanıtla da karşılık verebiliriz. Yine e, birçok dostunuzun olduğuna inanıyorum şeklinde de yaklaşımda bulunabiliriz. Birçok kişinin gelebileceği bir etkinlik yapsak kaç kişinin gelebileceği, e, bunları sorduğumuz zaman da yine e, olumlu yaklaşım söz konusu olacaktır. Diğer bir örneğe bakalım. Bu eve yeni tanış, taşındık. Hiç kimseyi tanımıyoruz. Bu, bu nedenle işte e, apartmanda bulunan kişilerle de tanışmış olursunuz, öyle değil mi? Hem arzu ederseniz daha önce oturduğunuz yerdeki kişileri de davet edebilirsiniz diye yaklaşabilirim. Peki başka bir örnek. Bizim evimiz toplantı için çok ufak.
Ev ufak ama daha evvel de mutlaka misafirleri gelmiştir, değil mi? Öyle değil mi? O zaman ona da yine e, mutlaka e, dostlarınız, tanıdıklarınız vardır. Mutlaka bu kişiler de e, daha evvel e, sizlere gelmişlerdir. Hem daha samimi bir ortamda otururuz. Küçük ortamlar daha samimi olur. Öyle değil mi? Diyerek de yaklaşımda bulunabiliriz. Evet, önemli olan e, karşı tarafın size vereceği e, olumsuz cevapları olumluya çevirebilmek. Oradaki kişiler sinirli olduğu zaman onlara nasıl davranmamız gerektiğini e, bilebilmek. Yine karşımızdaki kişiler bir şey anlatırken onları sabırla dinleyebilmek. Bunlara dikkat ettiğimiz zaman zaten karşı tarafın bize olumsuz yanıt vermesi için herhangi bir neden olmayacaktır. Evet, bundan sonraki başka bir eğitimle görüşmek dileğiyle hepinize başarılar diliyorum. Hoşçakalın.